Kuma ne demek ya?
Beyza saçmalama.
Bu haberin kaynağı bu evden birisi.
Ben de Cihan sana anlattı, o yüzden geldin sandım.
Cihan'ın bana neyi anlatması gerekiyor ki?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir final tadında bölümü geride bıraktık ve sizler için dizinin özet analizini hazırladım. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak ve analizleri kaybetmemek için kanalımıza abone olup bizi destek etseniz de çok seviniriz arkadaşlar. Hemen geçelim özet bölümümüze. Nusret Beyza'nın yanına yeni bölümde geliyor ve Yonca'nın bebeğinin engelli olabileceği hakkında konuşuyor. Bunu duyunca Beyza ne yapacağını bilemez ve panik hala geliyor ve bundan sonra ne yapacağını Nusret'e sorar. Nusret ise sonuçları açıkladı ama henüz kesin bir deliller olmadığını ve o yüzden bekleyeceğini söyledi. O sırada Mukadder Beyza'nın odasına gidiyor ve Cihan konağına geliyor. Mukadder ona soruyor. Karın nerede, gelmeyecek mi? Cihan hiçbir şey söylemeden odasına giriyor ve uzun bir süre orada oturuyor. Mukadder çok bu durumdan memnun kalıyor ve Hançer'in beraber gelmediğine çok seviniyor ve yaptığımız kötülükler, kurduğumuz planlar işe yaradı. Hançer'den kurtulduk diye düşünüyor. O anda Nusret Yonca'nı onu öldüreceğini söylüyor. Beyza bunu yapma diyor. Nusret Yonca'nın bildiğini, bu sırları bir gün herkese açıklayacağını söylüyor. Beyza ise düşük yaptığını söyleyeceğim ve herkese bunu kabul ettireceğim. Ya da baba başka bir bebek bul bana diyor. Nusret ise diyor ki domates mi ki satın alayım, nereden bileyim, nereden alayım sana bu çocuğu diye, o çocuk diye konuşuyor. Bu sırada Gülsüm Beyza'nın yanına geliyor ve Cihan'ın konağa geldiği hakkında haber veriyor. Beyza ise ona Hançer yok mu diye soruyor. Gülsüm de ona gitmediğini söyledi ve Beyza kalamayacağını söyledi ve bu durumdan memnun kaldı ve erkek çocuk vermek zorundayım, ben burada oturacağım diye naz yapmaya başladı. Tabii ki de Hançer gelmediği için Beyza'nın da keyfi yerindeydi. Mukadder ise Sinem'in yanına geldi ve onu Cihan'la konuş ve Hançer'e ne olduğunu sor diye gönderiyor. Sinem ise ona karışmam ben bu konulara diye cevap veriyor. Mukadder ise ona bu evdeki kişi sen olursan gidip Cihan'la konuşacaksın ve Hançer'in nerede olduğunu öğreneceksin ve konusu ne olduğunu bana haber vereceksin diyor ve Sinem de mecbur bunu kabul ediyor ve bu sırada Cihan Hançer'in başına gelenleri düşünüyor. Sinem de onun yanına geliyor ve zaten Hançer Cihan'a yazık etti. Evi dağıttı ve eşyaları topluyordu. O anda Derya onu arıyor ve soruyor ne yaptın sen diye. Plan işe yaradı mı diye haber almak için Derya Hançer'i arıyor ve Hançer ona Beyza'nın yine iş çevirdiğini arkasından söylüyor. Derya Cihan'ın senin böyle bir şey yapmayacağını bildi, o biliyor diye Hançer'e söylüyor. Hançer ise Cihan artık Beyza'ya inanıyor, bana inanmıyor diye üzülüyor. Cihan Hançer'in hayır diyemeyeceğini söylüyor ve Derya da ona ne yapacaksın diye soruyor. Her şeyin yolunda olduğunu söyleyeceğim ve Beyza yaptı mı, her şeyi Beyza mı yaptı diyor. Bazen bıçaklamak için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Beyza'nın kendisi yetiyor. Kötülükler benim zoruma gidiyor diye Hançer birazcık üzülüyor. Sadece yapman gerektiğini söylüyor ve teslim olmamam gerektiğini hakkında düşünüyorum diye Derya'ya konuşuyor. O sırada Cihan sabahtan erken Ertuğrul'un yanına geliyor ve biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor ve Ertuğrul da ona yanlış olduğunu söylüyor. Cihan da ona Hançer'in karar verdiğini söyledi ve onunla kalacağını anlattı. Her şey yolunda gitti. Hançer Beyza'ya kıskanmaya başladı. Gözleri yuvarlanıyor ve bana tavsiyede bulunmamı söylüyor. Ertuğrul da ona bir hikaye anlatıyor. O esnada konakta kahvaltı hazırlanıyordu. Beyza Gülsüm'e gidiyor ve Hançer'in geri dönüp dönmediğini öğrenmek istiyor. Gülsüm de ona Hançer geri dönmediğini söylüyor. Mukadder ise Beyza'nın yanına geliyor. Mukadder ona şöyle söylüyor. Baban gelip beni görmeden gitti. Bir sorun mu var? Beyza diyor ki ona torununu görmeye gelmiş. Acil gitti. Mukadder torunum farklı bir konu. Bu noktada Mukadder yanına gelir ve karnına Beyza'nın dokunmayacağını söyleyecek ve ona dokunmak ister ve Beyza ondan kaçıyor. Mukadder bunu görünce çok şaşıyor ve yüzüne bakıyor ve soruyor neden geri çekildin, torunuma dokunmama neden izin vermiyorsun? Beyza hayır diyor çünkü o bir biraz gerginim diyor. Mukadder de bekle torunum Hançer'i tekmelemesine rağmen bunun daha fazla tekmesi var diye söylüyor. Cihan'ın Hançer'e yazık yani yazlık evde biraz Çık baktığını söylüyor. Beyza da ona bunun gerçekten olmadığı için bitti diyor. Mukadder ona daha güzel günlerin olacağını söylüyor ve Beyza'nın üzülmemesi gerek olduğunu da uyarıyor. Sonra Cihan ve iniyor masaya oturuyor. O anda kapı zil çalıyor ve Asu kapıyı açtığında Hançer içeri giriyor ve Mukadder ve Beyza Hançer'i görünce çok şaşırıyor ve moralleri bozuluyor. Daha sonra benimki Hançer'in yanına yürüyor ve sarılıyor ona. Cihan'ın öte yandan Hançer'in gelmesinden memnun olduğunu da görüyoruz. Ama bunu kendisine belli etmiyor ve Hançer'e diyor ki biraz konuşalım mı? Cihan onunla konuşalım diyor. Hançer ve Cihan oturma odasına gidiyorlar ve yalnız konuşmaya başlıyorlar. Cihan ona ne hakkında konuşacağımız diye lafları başlıyor. İlk başta Hançer Cihan'ı kucaklıyor ve gözlerinin içine bakıyor ve bazen sessizlikte en iyi cevap diyor. Eğer bana inanır mısın yine yapmadığımı söylerim ama bundan sonra dün dünde kaldı. Dün hakkında hiçbir şey konuşmak ve düşünmek de istemiyorum diyor. Bu sırada Beyza ve Mukadder Hançer ve Cihan'ın ne hakta konuştuklarını merakla bekliyordu. Beyza Mukadder'e diyor ki hala orada Hançer ve Cihan'la konuşuyor. Bakıp buraya gelmiyorlar bile. Mukadder bak diyor ve sen Cihan'ın seni kovacağını göreceksin. Yani Hançer'i kovacak diyor. Bu sırada ustalar konağa geliyorlar ve Hançer'in Beyza'sının odasını yani bebek odası için hazırlıkları başlıyor. Mukadder ustaları gördüğünde neden geldiğini soruyorlar ve sizi buraya kim çağırdı diyor. O anda Cihan Hançer'le el ele tutuşarak aşağı iniyorlar ve şöyle diyorlar. Onları ben aradım. Mukadder ve Beyza bunu görünce çok şaşırıyorlar ve umutlarını kesiyorlar Hançer'in gitmesinden. Sonra Hançer Beyza'ya gittim. Hatamı telafi etmesi için onu aradım diyor. Duvar kağıtlarını yırttığını söylüyor. Beyza çok şaşırdı. Hançer ise ondan neden bu kadar şaşırdın diye soruyor. Beyza ise saçmalama ben yırtmadım orayı o yüzden bakıyorum diye söylüyor. Cihan ikisinde müdahale ediyor ve diyor ki daha fazla uzatmanın faydası yok. Ustalara ne yapacağını söyleyin diyor ve Beyza odasına gidiyor. Cihan hizmetkarlara şöyle diyor, yani kim bundan sonra Hançer'e de hizmet etmelerini emrediyor.
Mukadder bu kadar yettiğini söylüyor ve oradan gidiyor. Sinem der ki ben kendimlikiyle ilgilenirim ve sen de alabilirim, birlikte kahvaltı yaparız diyor. Beyza Nusret'e çok kızgın ve geliyor. Nusret ona neden geldiğini söylüyor. Beyza da Hançer ona geri geldiğini söylüyor. Diyor ki bu kızın her zaman nasıl çektiğimi, bundan nasıl çektiğimi anlamıyorsun. Yani Cihan'ı bu beynini nasıl karıştırabiliyor? Ve ona cevaben Nusret de diyor ki Cihan Hançer'e aşık ve bu kız bir gün hamile kalırsa seni de dışarı kovacak. Bu noktada Hançer ve Cihan odalarında yalnız kalıyorlar ve Cihan iyi ki varsın diye Hançer'e sarılıyor. Öte bir yandaysa Beyza Yonca'nın yanına geliyor ve Yonca da biraz yürüyüşe çıktım, bebeğimin sağlığı için yürümek istiyorum diyor. Beyza doktorun ne dediğini ve test sonuçlarının ne olduğunu soruyor. Beyza diyor ki bana test sonuçlarını vereceğim doktor. Yonca bunları yüz yüze söyledi ama ben çok heyecanlandım, yürümem gerekiyor diye ondan kaçmaya çalışıyor. Bunu duyunca Beyza sinirleniyor ve Yonca'nın saçlarından tutuyor ve o anda Mukadder Hançer'in yanına geliyor ve şöyle sözleri diyor. Seni anladım, bir çocuk doğuracak ve Cihan'ı rahat bırakmayacaksın. Eğer şöyle şey olursa kendim için korkmayın ve çocuk için de korkmayın. Geceleyin Cihan'ı Hançer'in yanına yatıyor ve Cihan Hançer'e seni çok seviyorum sözlerinde bulunuyor. Hançer'le iyi anlaştıklarına Cihan çok seviniyor ve oradan ayrılıyor. Beyza'nın odasına gidiyor. Beyza'ya ise olayları daha fazla uzatmadığı için teşekkür ediyor.